Herkese merhaba. Ben Nağni, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Trendyol alışveriş videosuyla karşınızdayım. Hazırsanız başlayalım. Biraz uzağız bugün çünkü boydan da görebilin diye yapıyorum. Hafif de denemeli bir video olacak. Baştan söylüyorum. Kasım indirimlerinden alışveriş yaptım. Şahane cuma, mükemmel cuma, aman efendim ne kadar güzel cuma indirimlerinden çok güzel bir alışveriş yaptım. Kıyafetlerin hepsinin linki aşağıda mevcut. Stoklar kalmamış olabilir, fiyat aralıkları değişmiş olabilir. Ama bir şekilde bu alışverişi yaptık. Hemen ilk parçayla başlamak istiyorum. Kendime uygun bir ceket arıyordum. Ceketi buldum. Bu arada bu sefer bu kıyafetleri deneyeceğim. Şöyle efendim bir ceket aldım. Kaç beden almışım önce onu söyleyeyim. 40 beden almışım. Şöyle bir ceketimiz mevcut. Hemen giyelim. Azıcık yaklaşsam görebiliyor musunuz? Böyle, ben uzağı göremediğim için göremiyorum sizi. Yani sizi değil de. Efendim ceketimiz bu şekilde. Ücretini bilmiyorum çünkü içinden bu arada fatura çıkmadı. Normalde böyle aldıklarınızı yazılı bir fatura gibi bir şey çıkıyordu. Fatura çıkmadı. Bu renk bir ceket çok istiyordum. Bu arada ceket ince. Yani yazlık bir ceket. İyi mi? Ne yapıyorsun? Ben de üstüme bunu giyersem böyle tişörtle falan çok güzel olur diye düşündüm. Şu an nasıl görünüyor bilmiyorum. Ceket 10 üstünden 10. Güzel bir yıkama. Bir kısa yıkama. Bir ütü. Bayağı gideri var ve rahat. Benim için önemli olan kıyafetlerin rahat olması. Ben çok beğendim. Hemen ikinci parçamıza geçelim. İkinci parçamız bir pantolon. Lacivert bir pantolonumuz var. Lacivert bol paça bir pantolon aldım. Ya sıkıntı şu. Trendyol'un pantolon bedenlerinde çok büyük bir sıkıntı var. 40 beden pantolon 40 beden değil. 34 beden pantolon 34 değil. Bir tuhaf. Bu altında görmüş olduğunuz pantolon aslında bir 40 beden pantolon. Ama arkadaşlar ben 38 giyen bir insanım. Bu pantolon bana şu an bir tık dar. Yani oturup kalkabiliyorum. Onda sıkıntı yok. Şöyle çizgili bir pantolon.
Bol paça. Mesela hemen ceketimizden kombinleyelim. Kombin girl. Nasıl oldu Emre? Güzel oldu mu anneciğim? Değil mi? Böyle çok şık oldu. Böyle hafif yüksek tabanlı loaferlarla falan ben bu pantolonu çok rahat giyerim. Bu arada pantolon sanki böyle bir iki giyimden sonra bir salacak hissi var. Pantolonu 246 liraya almışım. Ondan sonra üstümdeki ceketi de 300 TL'ye almışım. Şu an fiyatları artmış. Hiç şaşırmadım ama pantolon, ceket 10 üstünden 10. Pantolonla gördüğünüz gibi oturup kalkabiliyorum. Aslında dar değil. Benim takıntım şu. Bedenimin şeylerini giymek istemiyorum. <laughs> Daha bol giymek istiyorum. Bir şey benim üstüme böyle oturmasın istiyorum. Böyle salaş olsun istiyorum. O yüzden de doğal olarak bazen isteklerim karşılanmayabiliyor. Pantolonumuz ve ceketimiz şu şekilde. Hemen üçüncü parçaya geçiyorum. Bir boğazlı kazak aldım. Yine aşırı ince. Böyle arkasından yine kumaşı çok ince. Yani böyle mesela ceketin içine giyilebilir. Giyip gelelim o zaman. Kazağı giydim geldim. <laughs> Kazak çok güzel, tiril tiril, esnek, rahat bir kumaşı var. Şöyle yüksek bel şeylerle de, kafam kesin görünmüyor ya. Neyse. Yüksek bel şeylerle de giyilebilir. Böyle bir kombin de yine yapılabilir. Farklı bu ceket güzelmiş. Mesela bu ceketin yine farklı renkleri olursa alabilir. Her yerinde etiket var. Nasıl görünüyorum? Kazağı da 120 liraya almışım. Hemen elbisemi göstereyim. Önce elbisenin fiyatını söyleyeyim. <laughs> Trendyol Modest'ten aldım. 320 lira elbise. Zaten elbisenin bu haki rengi tükenmiş. Başka renkleri var. Onlara bakabilirsiniz. Ben yine aşağı linkini koyarım. Videonun başında da söylediğim gibi tiril tiril bol bol şeyleri çok seviyorum. O yüzden kendime böyle postal botlarla giyilebilecek şöyle yakalı bir elbise aldım. Haki. Tada! <laughs> Polar elbise olarak geçiyor. Modest'ten aldım. Yani daha rahat edeceğimi düşündüğüm için. Ben böyle şeyleri çok seviyorum. Böyle üstüme hafif otursun oturmasın, upuzun olsun. Ben böyle bununla rahat edeyim. Mesela bak uyku tulumu gibi cebi var. En önemlisi bu. Şöyle yakından yakasını göstereyim. Polar yaka. Kolları şöyle. Ay çok güzel. Bir de uzun paçası. Çünkü çoraplarım.
Çok güzel değil mi? Çok hoşuma gitti. Benim postal tarzı botlarım var. Böyle lastikli. Onları da Trendyol'dan almıştım. Onlarla çok rahat olacağını düşünüyorum. Ya da böyle spor ayakkabıyla falan da olur. Ama çok güzel. Çok hoşuma gitti. Elbise fiyatını söylemiştim. Modest'ten aldım. Bedeni kaç? 40 almış. Benim gibi kadınların en büyük problemi şu. Herkes anlayacak. Boyunuz kısa ama hafif balık etliyseniz 40-42 beden bir şeyler aldığınız zaman boydan gidiyor. Bir terzi masrafı çıkıyor. Ben bunun 42'sini alacaktım. Sonra dedim ki boyu çok uzun olur. Ben de terziye götürmem. Üşenirim. Ondan sonra kalır. Şöyle kollarını şöyle yapalım. Benim çok hoşuma gitti. Bunun üstüne trench coat'u giy çık. Neyse. Ay. Amy'ye bakacağım diye her şey düştü. Kendime şöyle tatlış bir takım aldım. Bu sene triko takımlar çok moda. Böyle butik sahipleri de bu triko takımları giyip orasını burasını böyle esnete esnete gösteriyor ya. Baktım bana rahatlığından dolayı, yani rahat göründüğünden hem de şık göründüğünden dolayı beni aşırı cezbetti triko takım olayı. Kudurma. Amy. Kudurma. Kudurma. Triko takım olayı beni çok cezbetti. Dedim ki neden benim bir triko takımım olmasın? M beden almışım. Şöyle bir altı var. Rengi çok güzel. Bir de şöyle hırka olarak bir üstü var. Alt üst takım giyilebilir. Ayrı ayrı giyilebilir. Aynen, alt üstü M, yedek düğmesi de var. Ben bunu da bir deneyeyim geleyim de bu ruh hastası beni çok korkutuyor ya. Şöyle yatıyorken üstümde yatıyor. Kedimi çekiştiriyorum. Kendisi de burada, yüzüne de karşı da söylüyorum ama yatıyorken üstümde yatıyor. Ama ben ayaklandığım zaman biz onunla evde koşmaca, koşturmaca, evelemeç falan oynuyoruz. Şu an onu koşup yakalayacağımı zannediyor. Kafayı yiyor ayağa kalktığımda. Bu triko takımım çok güzel. Yumuş yumuş. Altı gerçekten bu triko takım tanıtanların yaptığı gibi. Resmen gerçekten çok güzel. Bu arada takımın fiyatını söyleyeyim. Birkaç butikte bakmıştım ben bu tarz triko takımlara. Takım bitmiş.
450 lira gibi bir şey. Küsuratlı. Takım bitmiş. Bu rengi bitmiş. Şöyle önümü de kapatayım. Çok güzel. Ben ne diyordum? Ben bu takıma birkaç butikte baktığımda böyle 600-700, hatta bazı butiklerde 800 civarında. Yani okey de ne bileyim, Trendyol'da da varken <laughs> tabii ki kalite farkı olabilir. Trendyol çünkü artık seri üretime geçmiş bir yer ki ben aldığım her şeyden hemen hemen gayet de memnun kalıyorum yani, ekstra şeyim de yok. Neyse. Çok güzel. Hem spor hem rahat hem şık. Yani benim en başında söylediğime geliyor. Bunu bu videoda üçüncü mü söylüyorum artık. Benim üstüme bir şeyler yapışmayacak. Rahat ve bol olacak. Çünkü yıllarca o kadar çok kostüm, dar şeyler giydim ki böyle vücudu oturan. Vücudu oturan bir şey giymek istemiyorum <laughs> artık. Böyle rahat olayım, bol olsun. Bir de bütün gün oturduğumuz için ofiste şey oluyor insan bir yerden sonra. Üstündekiler batmaya başlıyor. Kaşındırdı etiket. Takım da çok güzel. Altı da çok güzel, üstü de çok güzel. Şöyle biliyorsunuz ki bu takımlar bir yerden sonra kendine <laughs> salıyor. O yüzden M beden aldım. L beden alsam da çok güzel olurmuş. O zaman da boydan sıkıntı yaşarmışım. Boyunu görebiliyor musunuz? Tam böyle hizada. Pembe loaferlarım var. Onlarla beraber giyerim bunları. Gerçekten çok güzel bir alışveriş yaptım. Ceket istiyordum. Eğer bir indirim daha olursa bu ceketin siyahını almayı planlıyorum. Çünkü benim siyah bir ceketim var vatkalı ve vatkaları biraz fazla. O yüzden beni daraltıyor, geriyor. Rahat olsun istiyorum. Bu ceket çok güzel. Bu ceketten bir tane daha alırım. Eğer bu pantoldan <laughs> bulursam farklı rengini, mesela şu kahve taba tonlarında bir pantolon bulursam bir de bunun taba tonunu alırım. Alışverişimiz bu kadardı. Bu ayki Trendyol <laughs> çıkarmamız bu kadardı. Neyse. Videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ürünlerin linki aşağıda. İnşallah Ece aşağı koymuştur. İnşallah ben Ece'ye linkleri atmayı unutmamışımdır. Videonun linkleri aşağıda. Beğeni paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olun ki daha çok böyle abuk sabuk video <laughs> çekelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.